Kızınız istemezse gelmez.
Bizi neden intihar etmeye çalıştığı ilgilendiriyor. Bu konuda bilgi verir misiniz?
Vermem. Ben o hatayı bir kere yaptım, bir daha yapmam. Kızımı vermem, anladın?
Sakin ol kardeş, yoksa dışarı atarım seni.
Bakın bu durumda birçok kızımız var. Bu merkezde onların psikolojik ve fiziksel sorunlarıyla yakından ilgileniyoruz.
He, öyle mi? Kızımın bir sorunu varsa onu ben hallederim. Siz değil. Anladın?
Ama kızınız...
Ne olmuş kızıma? Ha? Hangi baba kızının bu durumda olmasını ister? Bir de utanmadan karşıma geçmiş, kızımın canını benden koruyorsunuz öyle mi? Ne demek istiyorsun sen be?
Sakin ol kardeşim.
Sakin olmuyorum. Ben o hatayı bir kere yaptım. Bir daha kızımı kimseye vermem.
Memur bey, dışarıya kadar eşlik eder misiniz?
Bırakın lan beni!
Baba İsmail!
Bırakın diyorum lan!
Ya İsmail! Baba! Baba! İsmail!
Kızım!
Baba!
Hayat!
Baba!
Hayat! Kızım! Hayat! Hayat! Cennet! Kızı alacakları verme! Verme! Kızı alacakları verme!
Biz hiçbir kızımızı ailesinden zorla almayız Cennet Hanım. Sosyal hizmetlerin görevi böyle vakalarda çocuğa en doğru karar almasını sağlamak ve gelecek hayatını mümkün olduğunca güvence altına almak. Kızınız reşit değil. Güvenli bir yerde ruhen, fiziken sağlıklı bir şekilde bakılmasını sağlayacağız. Ama tabii bunu hayatın da istemesi çok önemli.
Benim kızım çok şey yaşadı. Ben işte başına gelmeyen kalmadı.
Hanım, ben gitmek istiyorum.
Kızım, babam.
Yarın öbür gün karnım büyüyecek. Babam bana her baktığında her gün bir daha ölecek.
Buyur kardeş.
He. Affedersin kardeşim. Çok sıkıştım. Bir helaliniz var mıdır?
Var. Arkaya doğru git. Hemen orada.
Ah sağ ol.
Kürşat. Kürşat senin burada ne işin var? Sen delirdin mi?
Yavaş ol. Asıl sana bir şey olsaydı delirirdim. O zaman yaşayamazdım Şirin.
Ya Kürşat bak şimdi Bekir gelir görür seni.
Tamam, sakin ol.
Kızım kalktın mı? Bak, oğlum da gelmiş. Seni merak etmiş, ziyarete gelmiş sana. Buyur.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Şeker.
Sağ ol. Siz nasılsınız teyze?
Ha, iyiyim sağ ol. Sağ ol evladım.
Allah iyilik versin.
Ha.
Malik, oğlum nerede kaldı ayran? Hadi.
Amca,
Heh.
hava karardı, keşke çıkmasaydı.
Kızım, gece daha çok satıyor bu. Malik! Hem bir gün daha kalsa bunca masraf heder olacak ya.
İsmail'in haberi var değil mi?
Artık haberi olsa da bir şey olmaz.
Madem o beni çiğniyor, ekmeğimi nasıl kazanacağımı da karışamaz. Hadi oğlum, al şuraya.
Allah yolunuzu açık etsin, hayırlı iş. Amca, Cennet geliyor.
İyi akşamlar. Allah işinizi rast getirsin.
Cennet, hayat nasıl? İyi mi? İsmail nerede, gelmedi mi?
Malik, hadi geç arabanın başına oğlum. Sür de gidelim rızkımızın yoluna.
Kardeş çok içtim be. Evine gidebilecek misin?
Giderim. Giderim. Kızımın başında durmam lazım. Biliyorsun, benim 7 tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Canı cümlemizin.
Allah bağışlasın. Güle güle.
Tamamdır.
Doktor arayıp durumu anlattı evlat. Geçmiş olsun. Kardeşin nasıl?
Çok şükür abi. Hey.
Bak, bu defalık idare ediyorum ama bir daha olmasın. Gel, 3 gün çalış, al paranı git. Ama işi aksatırsan bir şey yapamam, haberin olsun.
Tamam usta. Aksatma.
Hadi evlat. Git üstünü değiştir, hadi.
Hemşire hanım, benim sözlüm burada yatıyormuş.
Adı neydi hastanızın?
Hayat Bakırcı.
Sen üzülme anacığım. Senin o güzel gözlerinden yaş akıtan herkese bunun hesabını soracağım ben.
Zoruma gitti oğlum. Zeliha'nın babası öyle ağır laflar etti ki. Bu yaştan sonra bunları duymak zoruma geldi. Eline ne oldu oğlum?
Önemli bir şey değil ana. Ufak bir kaza.
Berat Bey, bir hanım sizi görmek istiyor.
Kimmiş?
Benim Berat.
Şehir ha? Al sana şehir İsmail. Ha. He, İstanbul. Kahpe İstanbul. Alamayacaksın çocuklarımı benden.
Seni yormadı değil mi abla?
Yok.
Kızlar nerede? Şirin Zeliha?
Ne yapacaksın sen kızları? İsmail nerede kaldı? Sen ondan haber ver.
Bilmiyorum. Benden önce çıktı. Hadi kalk kız.
Bırak bırak kalk. Uyandırma. Sen yanında yat. Hadi bu gece sen odanda yatayım bari.
Sağ ol abla.
Ben gidip ilaçlarımı alayım.
Senin burada ne işin var?
Berat neyin var senin? Ne oldu sana?
Asıl senin neyin var? En azından dürüstçe yüzüme söylemeni hak edecek kadar sevdim ben seni.
Benim Deniz'le aramda bir şey yok Berat. Ama bu yaptıklarından sonra seninle de yok.
Yo. Ne sen ne de o it bu ihanetten bu kadar kolay kurtulacaksınız. Yaşadığınız her gün, her an bu ihanetin hesabını vereceksiniz. Bunun için elimden ne geliyorsa yapacağım Zeliha. Şimdi defol git buradan.
Batı kısmındaki C blokların kabası bitti. Şimdi diğer altyapılar için fizibilite çalışması yapıyoruz Giray Bey.
Tarık Bey, Türkiye'nin en önemli mimarlarından biri olarak siz ne düşünüyorsunuz?
Babanın projeleri sana devretmekle ne kadar doğru bir karar verdiğini düşünüyorum.
Hava bayağı soğudu. Eğer ısmarlarsanız sizin odanızda birer sıcak bir şey içeriz artık.
Pardon, şu işçiyi tanıyor musunuz? Adı ne?
Adı Sıraç. Geçici işçilerimizden efendim. Buyurun.
Pelin merhaba. Neredesin kızım? Girayların inşaat projesindeyim. İşle ilgili bazı projeleri ve detayları görüşmemiz gerekiyor. Buraya hemen gelebilir misin kızım? Tamam, bekliyorum.
Tarık Bey, Pelin neden çağırdınız? İşle ilgili bütün konuları hallettik sanıyordum ben ama.
Gelince anlarsın Giray. Pardon. O arkadaşın birazdan kızım gelecek. Kızımı karşılamasını sağlayabilir misiniz?
Hay.
Hayat. Korkma hayat. Korkma. Hortlak değilim. Ölmedim ben.
Kerem, sen nasıl?
Amcamın adamlarını atlatmak için Sıraç ağabeyle oyun yaptık. <laughs> Ölmedim ben.
Kerem.
Seni almaya geldim. Bebeği biliyorum. Benim bebeğimi. Yani bizim bebeğimizi. Hadi tut elimi. Kaçalım hayat. Hadi hayatım. Hadi hayat. Hayatım benim.
Kerem.
Dede, gidelim buradan. Kimsenin pilav milav aldığı yok burada.
Doğru diyorsun oğlum. Buranın bereketi yoktur. Başka yere gidelim.
Aa pilav. Aa.
Herkese benden pilav. Ayran da alalım.
Baksana evlat. İnşaatın mimarı gelecek. Şantiye gidin içine git karşıla. Hadi oğlum.
Tamam usta.
Kızı ailesine geri verecek misiniz?
Aile gözetim altında incelendikten sonra kız ve bebeği için bir tehlike olmadığına karar verilirse geri dönüyorlar. Kız nerede?
Seni çok özledim. Mis gibi kokuyorsun.
Siraç?
Pelin, hoş geldin. Pelin.
Dede, ya bir dahaki sefere daha çok tabak çanak getirelim.
Haklısın oğlum. Gelecek sefer daha çok alalım.
Eyvallah.
Bereket versin oğlum.
Gel buraya. Gel dedim sana, gel. Dün buyur bugün iki. Sen ne zaman öğrendin lan para tıklamayı?
Benim para o.
Nereden senin paran oluyor? Ne demek lan benim param? Gel buraya, gel kaçma gel buraya. Allah belamı versin keserim.
Bırak lan kızı.
Sen kimsin lan?
Panik oğlum.
Kızı bırak.
Kaç zaman oldu? Hadi. Çıkart üstünü kız. Hadi.
Çok.
Seni çok çok.